Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta premium evleri arayacağız. İlk kendime bir ev üreteyim. Ben ilk bakayım. Ah doğru ya, ev aldım buradan. Ama premium yok. Ben videoyu durduracağım bak. Arkadaşlar başka moda girdim. Burada premium ev var. Hadi bak. Premium. İki tane premium F M'de. Şunu alayım. Şunu alayım. Bir de şunu alayım. Şimdi o gittin git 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 git. Gelme buraya, gelme gelme gelme. Birazcık sesini de kısayım da. Kadın orada. Birazcık işlerimiz çok zor olacak. Evet girdim. Kolay iş. Ben ilk gireyim. Sonra tekrar videoyu başlat. Evet girdim. Bakın motor. En sevdiğim motordan almış. Bin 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 bin. Şimdi ben burada öyle gideceğim. Belki görünmem. Abla çok özür dilerim. Ben öldüm. Öldüm ben. Ben yaşamıyorum. Bakın. Öldüm. Kasayı patlatamadım. Olsun. Burada bir tane daha premium ev vardı. Bu. Bunu diyorum. Ben gireyim tekrar başlatacağım. Arkadaşlar eve girdim. Birazcık zor oldu. Hayır. Adam burada, adam burada. Bin yukarı. Çok küçüğüm. O yüzden her şeyden zor geçiyorum. Güzel. İşte ben şimdi bilgilemin. Adam tam nerede gördüm? Açık. Tam da dur çizeyim size. Rengi siyah. Tam da şurada gördüm adamı.
İşte burada. Ana. Ay, dur, dur, dur. Kaçtı, tamam. Al paraları. Ve soyduk yani. Ay abla güle güle. Hmm. Sen üst kata bin. Tamam. Burada birazcık oturacağım ben. Ben bu evi sevdim. Hem de Robux'u biriktirmeye çalışıyorum ki premium evi almaya. Gidemiyorum. Çok mini. Sonra boyumu niye büyütmüyor? Ay. Evet. Burada. Evet. Şimdi bakacağız. Böyle işte ben bunu indiriyorum. Böyle indirdiğimde sonra video çekebiliyorum. Onu yani. Ana. Ne ara lan? Neyse ben boyumu büyüteyim. Büyüktüm ama küçük kalmışım. Bilmiyorum niye. Açılmıyor. Neyse ben buradan yine aşağı ineyim. Ve bay bay. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Daha çok böyle tarz istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Biz bakalım. <gasps> Ana ne ara düştün? Şimdi ben evimi yapayım ilk. Sonra oynamaya devam edeceğiz. Galiba ki bu on dakika yapacağız bu videoyu. Evet. Kaç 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 hemen gir. Evin kapılarını hala kilitleyeceğim. Duvarlar kara kara. Tamam. Şimdi ışıkları kapatmak zamanı. Işıkları kapatacağım. Ve sonra dışarıdan göstereceğim nasıl görünüyor ev. Kaç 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 kaç. Kapat. Hiç kapatmayacağım. Bir de perdeleri kapatayım. Kapı açık. Tam da şöyle bir şey gözüküyor. Aynı sanki min premium evin varmış. Öyle gözüküyor ev.
Neyse. Ben buradan bir araba alacağım. Ben bir yere gideceğim. Sonra ilk videoyu durduracağım. Artık polis merkezinde işleyeceğim. Çalışacağım yani işte. Arabamı da alayım. Tık tık tık. Hayır. Özür dilerim, yapmayacağım arkadaşlar. Ah. Tamam. Burada bırakayım. Şimdi ben giyineceğim ilk. Polis kıyafetlerini giyeyim. Tamam. Oldu. Şimdi ben burada çalışayım. Şu kim ya? Karayla boyaladım. Ne yazıyor be? Ne? Ne ne? Dur. Dur. Dursana yerinde. Dur. Bak beni kaçırıyor. Öl. Öl. Ölmüyor. Ve bay bay. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Daha çok böyle tarz istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.